Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o kadar güzel bir şey yapıyoruz ki. Bugün sizlerle beraber bir tane sizlerle beraber yani önümü boşalttım. Çünkü evet arkadaşlar, düşündüğünüzü yapacağım. Bana verdiğiniz hodri meydan şeylerini göstereceğim size. O zaman başlayalım. Hadi ilk şeyimizle başlıyoruz. İşte bu tatlı şey verdiniz. Bu tatlı kuleyi vermiştiniz. Çok güzel. Bakın. Çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle arkasını da döndüreyim. Bence gayet güzel. Altı da böyle çimento gibi bir şeyden. Böyle ben bunları Barbie bebeklerimde kullanırım. Böyle 2 saat dondurup da 2 saattir kendini giydirmeye gerek kalmaz. Direkt bunu oynatırım. Yani güzel bir bebek yaparım. Yapabilirim yani. Saçını böyle yaparım. Böyle bir makyaj yaparım. Böyle bir kolye takarım. Böyle bir şeyler var bizde. Hadi direkt yaptırırım valla. Böyle bir taç da var. Ama hiç... Evet arkadaşlar. Bu arada kısa benim adım Melis Karangaz. Çok teşekkür ederim. Beğen. Beğenmiyorsunuz, hediye gönderiyorsunuz. Milyonlarca kişi istiyor. Beğenmiyor, abone olmuyorlar. Ama hediye alıyorlar. Bu ne? Çok saçma. Bir daha beğenmeyenlerin hediyelerini almayacağım. Evet arkadaşlar, sıra geldik. Fatma'yla Ayşe. Fatma'yla Ayşe. Bu Fatma'nın hediyesi, bu da Ayşe'nin. İkisi de bana çok şirin kış almış. Çünkü ikisi de kardeş. Teşekkür. Çok ürktü. O zaman bunları da hemen koyalım hadi. Çünkü daha çok hediye var. Bununkinin adı Yaren ve Defne. Bir oğlanın birincisinki bu Yaren'inki, bu da Defne'ninki. Defne bana 2 kilo almış. Yaren buna 1 kilo almış. 1 liraya satıyorlar, 1 lira. Ben çünkü böyle sizler falan acayip seviyorum. Evet arkadaşlar.
İşte burada bir kumbara. İçine kumbara yaptım. Bunu ben bayağı atmıştım yine aldığımızdan beri. Hem daha çıkarıyor. Ece Nus bana oje almış. Şöyle en sevdiğim böyle bir şeyle oje. Böyle ben bunun içindekini hatırlamıyorum ama rengini söyleyeyim. Su yeşili bu. Heh, bunun içindeki bu. Bunun içindeki de renk de su yeşili. Bu da sim. Bu da normal oje. Bu simli pembe oje. Evet arkadaşlar. Melisciğim de bana